Herkese selam arkadaşlar. Şu anda Dodovids kanalındasınız. Bugün sizlerle bir kutu açılışı yapacağız ve bana bu kutuları artık hep tek başına açıyorsun, ben de seninle olacağım diyen hanımım.
<laughs> Ama hakkım değil mi?
Hakkın aşkım. Ben artık bütün kutuları sırf kanalım var diye senin açmandan, keyif almandan bıktım dedi ve bu videoyu o zaman hadi beraber yapalım dedik.
Teşekkür ederim.
Şu an önümüzde yeni bir bilgisayar, yeni iş istasyonumuz. M3 çıkmışken hadi M2 alalım diye böyle bir fırsat geçti elimize ve biz de bunu değerlendirdik. Biz bu bilgisayarı kutu açmadan önce hemen bilgisini vereyim. Hepsi buradan şimdi al Şubat'ta öde kampanyasıyla beraber 6 taksitle aldık. Siz de aynı kampanyadan yararlanmak istiyorsanız açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak bu bilgisayara ve birçok macbook Apple ürününe ulaşabilirsiniz. Şimdi o zaman kutu açılışından başlayalım.
Bıçaksal versiyonları sen yap.
Tamam.
Bence.
Tamam.
Şöyle yapalım mı? <laughs>
Açabilirsin.
İstersen kutuyu sen aç.
Yok yok aç.
Alttakini de ben açacağım ama.
Tamam, onu da sen aç aşkım. Bu MacBook Pro'nun 13 inç modeli, en baz modeli, M2 çipe sahip ve 8 GB RAM, 256 GB da SSD ile birlikte geliyor. Biz hatırlarsınız belki izleyenler olmuştur. Bundan önceki Mac modelimiz MacBook Air'dı. O da 8 GB'lık bir modeldi ama farkı M1 çipe sahipti. Bu hem Pro bir model hem M2 çipe sahip bir model. O yüzden iş akışımıza daha fazla katkısı olacağını düşündüğümüz için böyle bir üst modele geçme ihtiyacı hissettik. Benim MacBook'larla ilgili birden fazla içeriğim var. Hem oyun deneyimlerimi anlattığım bir içerik, hem genel MacBook'la ilgili deneyimlerimi, Windows'tan geçişimden sonraki deneyimlerimi anlattığım bir içerik ve M1 çipli MacBook Air'ı incelediğimiz, kutu açılışını yaptığımız bir içerik var. Bunların hepsinin M2 Pro versiyonlu videoları da gelecek. O video gelene kadar daha önceki videoları yukarıdaki kartı tıklayarak izleyip ulaşabilirsiniz diyerek şimdi kutuya devam edelim. Şöyle bir etrafına bak bakalım bir alıcı gözüyle.
Evet. Ta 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 ta.
Evet. Böyle açtık. Şurada bir ufak leke var. Sebebini anlayamadım ama açtık. Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır. Nasıl, ağır mı?
Ağır.
Değil mi? Bizim şeyden sonra.
Yani Air kullanan bir kişi için tut bakalım.
Oo.
Böyle ilk tepkilerimizi de vermiş olalım.
Evet, ağır.
Ağır abi.
Hakikaten ağır. Rengi koyu geldi bana.
Bir çıkart bakalım da.
<laughs> Bak bakalım.
Şöyle. Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır.
Sese de.
Böyle.
Koyu değil mi?
Bu uzay grisi ya.
Evet. Lan, aa, kalbimden geçen oldu. Yanlışlık oldu ama hoşuma gitti.
İçindekileri de dökmüş olduk ama
Neyse ben çok beğendim. <laughs> Yanlışlık oldu ama. Dur şunları da kutudan çıkaralım. Geri koy.
çıkardık artık.
<laughs>
<laughs> Faturasına bakalım.
Bizim eski kutuda yazıyor muydu? Yazmıyordu.
Uzay grisi faturası kesmişler.
Neden öyle yapmışlar?
Bilmiyorum da.
Ama hoşuma gitti.
Yani bu arada şu bilgiyi de verelim. Biz gümüşü sipariş ettik. Ben gümüş modelini daha çok seviyorum. Bu da güzel bir model ama Evşen de dedi ki ya bu farklı mı olsaydı? Air'da gümüş. Bunu rengi de merak ediyorum. Keşke bunu alsaydık falan dedi. Sonra geçti artık dedik ama ne yaptın ne ettin?
Keşke başka bir şey isteseymişim. <laughs>
Uzay grisini getirttin.
Evet.
Şimdi arkadaşlar kutuyu da böyle heyecanla ters çevirmiş olduk.
Evet.
Ama içini boşalttık. Hemen genel bir kutuya bakalım. Burada zannediyorum ki bu 67 wattlık bir adaptördü. Hemen bunu da çıkartalım. Büyükçe bir adaptör geliyor. Bizim Air'ımıza göre oldukça büyük bir adaptör. Hemen wattını da söylüyorum. 67 watt, doğru hatırlıyormuşum. Büyük bir adaptör, hızlı şarjı destekliyor. Bir de yanından 2 metre uzunluğunda Type-C'den Type-C'ye kablo geliyor. Şimdi MacBook'umuzun şöyle dışına bir bakalım. Ya Air'dan şöyle göstereyim. Burada iki tane Thunderbolt girişi var. Type-C girişi var. Burada da bir kulaklık jack girişi var. 3.5 mm. Bizim MacBook Air'ımızda da aynı girişler var. Ya bu Pro model, ben bunun üstünde işte diğer Pro modeller gibi HDMI girişi olmasını beklerdim. Sonrasında SD kart girişi olmasını beklerdim. Ama bunlar yok. Hadi tut bakalım, açalım. Bir önceki videodaki gibi.
Sen de.
Onu da beraber tutmuş başlamıştık, evet.
Öyle mi açmıştın? Tamam. Bir. Dur şuradan açayım. Bir, iki, üç.
2.
Tata. Neden açılmadı? Neden el dönemedi? Çıkar onu da bakalım. Onu da ben çıkarmıştım. Bunu da sen çıkar. Neden açılmadı?
Bir şarja takalım bakalım. Açılmadı ama genelde MacBook'lar yarı şarjla gelir. Evet, şarj aletini taktım bakalım. Görüntü gelecek mi? Şarj yokmuş ya.
Ama çok garip.
Ben de şaşırdım yani. Neyse, ilk açılış ekranımız geldi. Bunun bir kurulumunu yapalım. Ondan sonra ilk hislerimizden, ilk deneyimlerimizden, bize hissettirdiklerinden bahsedelim. Evet, kurulumumuzu yaptık, geldik. Bilgisayarın şarjı yokmuş, şarjdan dolayı açılmamış ama siz biliyor musunuz bilmiyorum. Yorumlara bahsedin. Apple ürünleri benim bildiğim kadarıyla %40 küsur şarjla geliyordu. Bunun nedeni ne olabilir onu da konuşalım. Ama bir sıkıntı gözükmüyor. Şarja taktık ve açıldı. Kurulumumuzu yaptık. İlk izlenimlerimizden bahsedelim. Senin ilk dikkatini çeken şey ne oldu?
Benim direkt şurası.
Trackpad değil mi?
Aynen trackpad dikkatimi çekti.
Trackpad
Genişliği açısından direkt dikkatimi çekti.
evet, geniş bir trackpad var. Neye göre geniş trackpad var? Bizim kullandığımız M1 Air'a göre geniş bir trackpad var. Sonrasında ağırlık değil mi?
Ağırlığı. Direkt.
Evet.
Direkt çok ağır geldi yani.
Tabii ki aslında çok ağır değil.
Hayır, buna nazaran.
Evet, hafif bir bilgisayar ama Air'a göre bize tabii ki ağır geldi. Air kağıt gibi bilgisayar olduğu için. Üçüncüyü de söyle bakalım. Aklına gelen ilk farklı hissettiren şey ne oldu?
Rengi.
Rengi.
<laughs>
Yani rengi bu arada yanlış göndermişler falan dedik de şöyle bir şey oldu ve bunun mucizevi olduğuna yemin edebiliriz yani.
Ama bilmiyorum. Evet. Bence öyle.
Biz gümüş sipariş ettik. Hatta bunun diyaloğunu demiştim ya, Evşen'le girdik. Öyle mi sipariş etsek, neyse böyle mi etsek falan derken kaldı artık dedik. Ve az önce hesabı...
Hı hı. Benim içimden geçmişti açıkçası. Farklı renk olsun istemiştim. Sonra Doğukan ama bu tarz Apple ürünlerinde silver'ı daha çok seviyor.
Evet.
O yüzden onu sipariş edelim dedik.
Gümüş tercihim oluyor.
Onu sipariş ettik. Eminim yani. Ama şu an girip bakıyorum uzay grisi yazıyor. Niye bilmiyorum.
Evet, yani sipariş ettiğimiz model de uzay grisi gözüküyor.
Hayırlısı böyle iş.
Ya Evşen benim arkamdan iş çevirdi, iptal edip tekrar sipariş etti.
<laughs>
Ya da bir mucize oldu. Hızır Aleyhisselam Evşen'e yetişti.
Bilemiyorum.
Evet, renk yani hoş. Ya farklı gelmedi tabii ki de bize göre farklı, deneyimlemediğimiz bir renk olduğu için.
Güzel.
Bana da Evşen'in dediklerine artı olarak burada bir touch barımız var.
Evet. Ama o ilk o dikkatimi çekmiyor mesela.
Burası
Hani o yüzden öyle dedim.
tabii ya, evet, ilk evet.
Yoksa tabii ki.
Bir touch bar var. Burada bütün parlaklığınızı, ses açıp kapatmayı bilmem ne bazı programlarda değil birçok programda entegre çalışıyor. O entegrasyonla beraber kısa yolları oradan kullanabiliyorsunuz. Atıyorum Photoshop'ta, DaVinci'de renk yaparken böyle hızlı hızlı oradan parmağınızla yönetebiliyorsunuz. Yani Touch Bar'ı efektif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Birçok insan bu Touch Bar'dan memnun, birçok insan da memnun değil. Biz de deneyimleyip göreceğiz ama açıkçası kurgu işlerimde renk yaparken vesaire bana yardımcı olacağını ümit ediyorum. En azından Fn tuşları boş boş dururken burada onun yerine efektif bir panelin olması hiç kullanmasam bile iyidir yani diye düşünüyorum. Bugünlük kutu açılımımız bu kadar olsun. Deneyimlerimden bahsettiğim bir video yakında gelir, biraz daha kullanıp hissettikten sonra, inceledikten sonra bunları size anlatmak isterim. Onun dışında şunları da isteyebilirsiniz. Mesela ben bir oyun videosu yaptım MacBook Air'la. Bu tarz içerikleri bu bilgisayarla yapayım mı? Daha farklı deneyimlerimi neleri görmek istersiniz? Neleri duymak istersiniz? Bunu da yorumlarda belirtmenizi isterim. Bugünlük bizden bu kadar.
Hı hı.
Sevgili hanımıma da katıldığı için, bu kutuları açtığı için teşekkür ediyorum.
Rica ederim, benim için zevkti. <laughs>
Bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Abone olun. Görüşmek üzere. Bu arada Evşen'in de bir kanalı var. Orada da kendi vloglarını paylaşıyor.
Evet.
Bizim kendi hayatımızı daha detaylı görmek istiyorsanız ya da sinematik kalitede bir video, <laughs> bir vlog izlemek istiyorsanız Evşen'in kanalına da abone olabilirsiniz.
O, aynen. O kanalda ay, ekleme yapacaktım.
Görüşmek üzere.
O kanaldaki kurguların hepsini mesela ben MacBook Air'la yapıyorum.
Yap.
Yani onun için belki izlemek isteyebilirsiniz.
Evet. Videoların hepsini de... Ha bak, öyle teknolojik bir taraf verelim.
Evet.
Videoların hepsini iPhone 11 ve iPhone 13 ile çekiyor.
Hı hı.
Artı MacBook Air M1 ile de editliyor. Bu performansı da gözetmek istiyorsanız kanala gidip bakabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Güzel oldu. Çok samimi bir video oldu.
Güzel oldu değil mi? Değil mi?
Hoşuma gitti.
Evet.
Şey, evimize misafir almışız gibi hissettim.
Yarım saat sonra.
Değil mi?
Evet aşkım.